Günümüzde beslenme alışkanlıklarımız gıda üretimindeki endüstriyel değişimlerle birlikte hızla evriliyor ve bu dönüşüm ultra işlenmiş gıdaların yaşamımızdaki yerini giderek arttırıyor. Peki ultra işlenmiş gıda nedir ve sağlığımızı nasıl etkiler?
Bazı gıdalar aynı kalori değerine sahip olsalar da farklı şekillerde yağlanmaya ve kilo artışına sebep olabilirler. Bunlara ultra işlenmiş gıdalar, ultra işlem görmüş gıdalar diyoruz.
Ultra işlenmiş gıdalar iştah artışına, daha fazla yeme isteğine ve kısa sürede daha fazla kalori alımına yol açıyor.
Yeni yapılan bir çalışma gösteriyor ki kalori değeri eşit olsa bile bir grup insana sağlıklı besinler içeren bir beslenme örüntüsü, diğer gruba da yine aynı süre zarfında ultra işlenmiş gıdalardan oluşan bir beslenme örüntüsü verildiğinde işlenmiş ürünler tüketen grubun maalesef daha hızlı kilo aldığı ve yağlandığı gözlenmiş. Yani sadece kalori alımı diyetlerde sınırlamaları yapmak için yeterli değil. Özellikle ultra işlenmiş gıdalarda sodyum oranı yüksek. Doymuş yağ, trans yağ ve şeker ilavesi göz önünde bulundurulduğunda maalesef besleyici özellikleri ve besinsel nitelikleri oldukça az. Dolayısıyla bizler ne istiyoruz? Tükettiğimiz gıdaların protein kalitesinin iyi olmasını, diyet lifleri bakımından zengin, birçok fitokimyasal ve antioksidanları içeren ve potasyum yönünden zengin besinler olmasını istiyoruz. Özellikle bulaşıcı olmayan kronik hastalıklar, obeziteye bağlı farklı rahatsızlıklarla birlikte dünya genelinde ölüm sebeplerinin neredeyse %60'ını oluşturuyor. Dolayısıyla yanlış beslenme ve mikrobiyota değişiklikleri bağışıklık sisteminin bozulmasını tetikleyerek farklı hastalıkların da iyileşme sürecini zayıflatabiliyor. Yine yanlış beslenme sindirim ve emilim metabolizmasında da değişikliklere neden olduğu için besin emilimi etkileniyor. Hastalandığımızda kullandığımız vitamin ve mineral takviyelerinden sağladığımız yararlanım azalabiliyor.
Meyve, sebze, süt ve et gibi gıdalar işlenmemiş gıdalar kategorisine giriyor.
Besinleri işlenme derecesine göre sınıflandıracak olursak en az veya hiç işlenmemiş olarak değerlendirebileceğimiz meyve sebzeler, sütün kendisi ve etin kendisi olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla bunlar hiç işlenmemiş ve daha sağlıklı kabul ettiğimiz grupken krakerler, cipsler, kekler, pasta, börekler, fast foodlar ultra işlenmiş gruba girer ve uzak durmamız gereken yiyeceklerdendir.